Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'uzu bike min hemezati şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahsurun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Ol men bâgı bâgı belâgat ol mahsenu fazu sa'd Mustafa ra salavat. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû in câekum fâsikun binebe'in fetebeyyenû en tusîbû kavmen bicehâletin fetusbihu alâ mâ fealtum nâdimîn. Sadakallahu azim. Ve bellagna rasûluhul kerîm ve kâle mâ hâlukuna ve râzikuna ve mevlâna mineşşâkirîne şâhidine bi kalbin selim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Cuma mübarek olsun, günümüz mübarek olsun. Cenab-ı Allah Cuma'nın feyzinden, bereketinden istifade ettirdiği kullarından eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah son nefese kadar, son nefes dahil imandan, hidayetten, Allah'a itaatten bizleri ayırmasın inşallah değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Cenab-ı Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar nasip eylesin inşallah. Değerli cemaatimiz, hutbemiz Hucurat Suresi ile alakalı. Biz de vaazımızı Hucurat Suresi'nden seçmiş olduk. Normalde sürekli anlattığımız şeyler e, mevzuyla alakalı olduğu için, hutbeyle alakalı olduğu için bu dersimizde de Hucurat Suresi'nden bahsetmiş olacağız değerli kardeşlerim. Hucurat Suresindeki on iki kural diyeceğiz. Cenab-ı Allah e, Hucurat Suresi ve diğer bütün surelerde bizlere nasihatler veriyor, emirler veriyor. Bu nasihatler neticesinde hayatımızı düzene koymamızı istiyor. Bu düzene koyduğumuz hayatımızda ne oluyor değerli kardeşlerim? Bizim ahiretimizdeki, ahiretteki yurdumuzu belirliyor. Yani Allah'ın rızasını kazanıp cennete girmemize sebep olacak değerli kardeşlerim.
Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü çok, birkaç tanesi de şu. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Temimoğulları kabilesinden bazı kişiler Medine'ye gelip Peygamberimizle konuşmak istiyorlar ama Peygamberimiz odadayken, içerideyken işte böyle normal sıradan bir insanı çağırır gibi, işte Muhammed çık çağırır falan gibi hani benzetmek e, gerekirse bağırıp çağırıyor. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alelacele içeriden çıkıyor. Tabi bu davranıştan da rahatsız oluyor. Ee, ayet-i kerimede zaten ondan bahseder. La terfa'u asfatakum fevka savdin nebiyyi kel la teceru ke cehri ba'dukum li ba'dın. Yani birbirinizi çağırdığınız gibi peygamberi çağırma şeklinde ne olmuştur değerli kardeşlerim? Ayet-i kerime nazil olmuştur. Şimdi ayet-i kerime şey Hucurat suresi biraz uzun. Biz şöyle özetleyelim. Hucurat suresinde geçen insan ilişkilerindeki on şey dokuz kural diyeceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde anlatalım vaktimiz el verdiği müddetçe. Birincisi değerli kardeşlerim, fetebeyyenü, araştırmak değerli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu in ca'ekum fasiqun binebeyin fetebeyyenu en tusibu kavmen bi cehaletin fetusbi ala ma fa'altum nadimin. Evet, fetebeyyenu, araştırmak. Ey iman edenler, size bir fasık bir haber getirirse, bilmeyerek bir topla zarar verip yaptığınızda pişman olmamak için o haberin doğruluğunu araştırın. Şimdi telefonlar var değerli kardeşlerim, sosyal medyalar var. İşte Facebook'u, Twitter'ı, ne bileyim Instagram'ı, osu, busu, şusu. Ee, eskiden bu kadar hızlı haber yayılmıyordu ama şu anda bir insan bir paylaşsa <clears throat> bir bilgiyi anında herkesin haberdar olur. Mesela e, bizim köyün grubu var değil mi? Ne yapıyoruz? Bir cenaze olduğu zaman bir paylaşıyoruz. Hemen bütün herkes aynı anda duyuveriyor. Yani güzel şeyler de var tabii. Kötü şeylere de var. E şimdi ben yalan bir haber yapsam yahut da tam tersi benim adıma bir yalan uyduruyor. Ferdi Hoca şöyle şöyle yaptı dese biri bir yazsa, yani iftira halbuki, ne yapıyoruz? Hemen onu o paylaşıyor, o paylaşıyor, bütün dünyaya yayılıyor. Yahut da herhangi bir şey. Siyaset olabilir, başka bir şey olabilir. Maalesef şu anda hiç araştırmadan, sormadan, fetebeyyenü ayeti kerimesine uymadan, ya hocam o paylaştı ben de paylaştım. Ama o yanlış paylaştı, o yalan söyledi. E ben ne bileyim? Bununla ne yapamayız? Kendimizi kurtaramayız değerli kardeşlerim. Ayet-i kerime ne diyor? Araştır diyor. Bir sor, soruştur. Ondan sonra paylaş. Geçen derslerimde anlatmıştım.
Ee, herhalde Rebiülevvel ayı geldi mi? Öyle bir şeydi yani. Böyle bir dini gün geldi diye mesaj atmış bir tanesi. Yani normalde iki ay var, üç ay var. Bizimki bir hafta sonra mı ne? İşte Rebiülevvel ayıydı herhalde. Biz öyle diyelim. Geldi diye mesaj paylaşıyor. Ya aradım dedim sen niye bunu paylaştın? Ya hocam ne yapayım? Başkası paylaştı ben de paylaştım. Ya başkası paylaştı olur mu? <clears throat> Bir baktım binlerce kişi bu mesajı paylaşmış. Binlerce kişi. Tek tek hepsine ulaşmaya çalıştım. Hani bazıları arkadaş olmadığı için ulaşamadım. Yani bir araştır, bir soruştur, bir bak, bir et, ondan sonra paylaş. Yani her şeyi de paylaşmak zorunda değiliz. O yüzden fetebeyyün ayet-i kerimesi bizim için en önemli ayetlerden bir tanesidir. Hepsi önemlidir, hepsi bizim için değerlidir ama bazılarının yeri biraz daha fazladır. Bir tanesi de bu. O yüzden değerli kardeşim ne yapacağız? Aman buna dikkat edeceğiz. Bu ayetin sebebi nüzulü de e, Velid bin Ukbe, Beni Müstalik kabilesinin zekat vergisini toplamak üzere gönderiliyor. Velid yoldayken birisi bu kabileden silahlı bir grubun yola çıktığını haberini alıyor ve Velid onların savaşmak için çıktıklarını düşünerek geri dönüp Peygamber Efendimiz'e durumu anlatıyor. Yani ortalıkta bir savaş olacak gibisinden anlatıyor. Halbuki öyle bir şey yok. Zekat toplamak için gidiyorlar. Neredeyse Müslüman Müslümanı savaşacak, birbirini öldürüp birbirini kıracak değerli kardeşlerim. İşte bu ayet-i kerime iniyor. Ne yapacağız? Fetebeyyenu, araştıracağız. Diğer maddemiz değerli kardeşlerim ve aksidu, adaletli davranmak değerli kardeşlerim. Hakem ve hakim olduğu sorumlu verilmesi durumunda adaletli davranmak. Ve in taifetun minel mu'minine iqtatelu fe aslihu beynehuma fe in bagat ihdahuma alel uhra ila ahiril ayet. Ey eğer inananlardan iki grup birbiriyle savaşırlarsa, Müslüman ikisi de ikisi de iman etmiş fakat birbiriyle savaşıyorlar değerli kardeşlerim. Ne yapın? <clears throat> Ne yapın? Fe aslihu beynehuma, arasını düzeltin. Birbirinin arasını düzeltin. Eğer bir ötekine karşı haddi aşarsa, zulmederse, haddi aşarsa, zulmederse, Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar haddi aşan tarafa karşı savaş. Sen normalde üçüncü kişisin, hiç kimseyle müdahale yok ama adaletli davranacaksın. Önce yapmayın, etmeyin, gelin barıştırayım sizi diyeceksin. Barışmadılar mı? Bakacaksın hangisi zalim, hangisi mazlum. Ona bir karar vereceksin ve aksidu, adaletli bir şekilde. Ondan sonra da zalim tarafla savaşacaksın. Ne zamana kadar? Allah'ın buyruğuna dönünceye kadar.
Eğer Allah'ın emrine dönerlerse, o zalim taraf, tamam savaştın. Eğer Allah'ın dönerlerse artık aralarını adaletle düzeltin. Ulan zaten siz zalimdiniz deyip tamamen tepesine de çıkmayacaksın. Tamam biz pes ettik, anlaşalım dediği zaman da ne yapacaksın değerli kardeşlerim? Aralarını adaletle düzelteceksin ve onlara adaletli davranacaksın. Ulan siz az önce beni öldürmeye çalışan değil misiniz? Bize silah çeken değil misiniz? Gelin bakalım buraya bir canınızı okuyayım demeyeceğiz. Evet, ne yapacağız? Adaletli davranacağız. Çünkü Allah adaletli davrananları sever. Zamanında bizim tavuğumuza kış diyen, köpeğimize hoş diyen bir adam karşımıza bir çıkıversin böyle mazlum bir şekilde. Vay o adamın haline. Yani yeter ki öyle bir fırsat gelsin elimize, değil mi? Ne yaparız? Canını okuruz. Canını okuruz. Yeter ki elimize bir düşsün. Ama Allah ne diyor? Adaletli davranın diyor. Ve aksidu. Ne yapmayın? Az önce sana silah çeken adama güzel davran diyor. Bakın İslam'ın güzelliği burada zaten. Ya hocam az önce beni öldürmeye çalışmıştı. Bana silah çekmişti. Belki de bacımı, kardeşimi, babamı öldürdü az önce. Ben buna nasıl adaletli davranacağım? İşte davranacaksın diyor Cenab-ı Allah. Ölçü bu. Bunu yapamadığımız için sıkıntı var zaten. Üç göbek önce dedesi benim dedeme kızmış, bilmem ne yapmış. Hala torunundan acısını çıkarmaya çalışıyor. Hayret bir şey. İşte buradan kaybediyoruz. Evet. Birincisi fetebeyyenu, ikincisi feaksidu, adaletli olmak ve araştırmak değerli kardeşlerim. Üçüncü maddemiz feaslihu, insanların arasını düzeltin değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Müslümanın Müslümanla üç günden fazla küs kalması caiz değildir. O yüzden şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilginizi kesmeyiniz, birbirinize sırt dönmeyiniz, birbirinize kin tutmayınız ve birbirinize haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşinin üç günden fazla terk edip küs durması helal değildir değerli kardeşler. Üç günün esprisi ne hocam? Üç günde sinirin geçsin. Şöyle bir sakinleş. Öyle mi? Ondan sonra bir onu hazmet, onu bir unut. Ondan sonra da ne yap değerli kardeşlerim? Git onunla barış diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İlgini kesme. Birbirine sırtını dönme, kin tutma ve haset etme. Maalesef bunların hepsi bize var mı değerli kardeşlerim? Var. Ondan sonra da hocam niye yağmur yağmadı? Vallahi taş yağmadığına dua edin. Öyle mi? Maalesef öyle. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettegullah leallekum turhamun. Değil mi? Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. Bakın niye? Leallekum turhamun. Umulur ki size merhamet edilir. Ne zaman?
Kardeşlerinizin arasını düzelttiğiniz zaman. Ne zaman? Küslüğü kaldırdığınız zaman değerli kardeşlerim. Ne zaman? Birbirinize kin gütmediğiniz zaman, birbirinize haset etmediğiniz zaman değerli kardeşlerim. E bunları yaparsak ne olacak? Daha o zaman biz bu kafayla, değil mi? Çok yağmur duasına çıkarız. Cenab-ı Allah bize daha çok virüsler verir, depremler verir, kuraklıklar verir, onu verir, bunu verir. Niçin? لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Umulur ki Allah'ın rahmetine döneriz değerli cemaatimiz. Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her pazartesi ve perşembe günü ameller Allah'a arz olunur. Ya Rabbi, pazartesi ve perşembe günleri tabiri caizse bir e, defterin içinde Ya Rabbi bu Konya Kulu'dan Yunus Emre Camisi'ne ara sıra giden işte Ferdi Çiftçi'nin amel defteri diye tabiri caizse aynı bu şekilde Ahmet abinin, Mehmet abinin, Hasan abinin, Hüseyin abinin bu amel defteri de Cenab-ı Allah'a bu sunulur değerli kardeşlerim. Ne zaman? Pazartesi ve perşembe günleri. Din kardeşi ile arasında düşmanlık bulunan kişi dışında Allah'a şirk koşmayan her kulun günahları bağışlanır. Melekler siz şu iki kişi birbiriyle barışıncaya kadar tehir edin buyuruyor Cenab-ı Allah. Bakın ibadeti bile kabul etmiyor Cenab-ı Allah. Ameller sunulduğu zaman halbuki orada zekat var, hac var, oruç var, Kur'an-ı Kerim okumuş, namaz kılmış, sadaka vermiş. Ama mümin kardeşiyle küs. Ne diyor Cenab-ı Allah? Onu bir kaldır diyor. Gör, yani şimdilik kabul etmiyorum onu diyor tabiri caizse. Bir de kiminkini? Allah'a şirk koşan için. Onlar bir dursun. Eğer barışırsa bana getirirsiniz, ben de kabul ederim diyor. Bakın ne kadar kötü bir şey. Ha can ciğer oğlum demiyoruz ama en azından ne yapın değerli kardeşlerim? Ne yapın? Ee, buna da dikkat edin. Nur abi tabureler aşağıda, onu bir şey getiriversin yani. Aşağıda tabureler üç dört tane getiriver. Anahtarı ver. Şurada asıl Nur abi beni görüyor musun? Heh, anahtar orada asıl abi. O toplu anahtarlar var. Aşağıya bir açsın da orada bantlı taburelerden getir, tamam mı? Geçen seminer için aşağı indirmiştik. Anahtarlıkta anahtar asıl abi. Bak şöyle Mahmut abininki gibi bantlı olanlardan getir, tamam mı? Tamam. Zemin kat P V C yazıyor. Oran kapısı o. Devam ediyoruz değerli kardeşlerim. Ne dedik? Ne dedik? Fetebeyyünü araştıracağız. Aksidu adaletli olacağız. Fe aslihu birbirimizin arasını düzelteceğiz. La yeshar birbirimizi alay etmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu la yeshar kavmun min kavmin asa en yekunu hayran minhum minhum ila ahir. Ey iman edenler, Bir topluluk bir diğerini alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyi olurlar, daha iyidirler. Kadınlar da diğer kadınları alaya almasın. Belki onlar kendilerinden daha iyidirler. Birbirinizi karalamayın, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Evet. Şimdi bir topluluk diyor, bir topluluk alay etmedi. Şimdi bakıyor, e bunlar Kürt, bunlar Türk, bunlar şu, bunlar bu, bunlar zenci, bunlar sarışın, bunlar kısa, bunlar uzun, bunlar şişman. Ne yapıyoruz? Birbirimizle alay ediyoruz. Böyle yaptığın an ne oluyor işte? O senden daha hayırlı oluyor değerli kardeşlerim. Yaptığın ameller belki de ona gidiyor. Belki de ona gidiyor. Şimdi yani biz şöyle mi yaratıldık? Pazara gittik. Tezgahta boyumuz, kilomuz, rengimiz, ırkımız, annemiz, babamız öyle mi? Satılıyordu da ya işte ben kısa boylu olmak istiyorum, Türk olmak istiyorum, Kürt olmak istiyorum, işte zenci olmak istiyorum, şöyle olmak istiyorum, erkek olmak istiyorum, bayan olmak istiyorum, annem bu olsun, babam bu olsun diye alışveriş sepetine koyup alabiliyor muyuz biz bu şimdiki halimizi? Var mı öyle şekil, o şekil alan, alabilen? Hocam ben siparişle bu vücudumu, bu halimi, bu ırkımı, e, bu anne babamı, neslimi seçtim diyen var mı? Yok. E o zaman elinde olmayan bir şeyden dolayı niye övünüyorsun? Niye karşıdakini yeriyorsun, kötülüyorsun? Değil mi? Bir tanesi zenci birine bakıyormuş da şöyle aşağılayıcı bir şekilde Kabe-i Muazzama'da maalesef. Hoca Kabe'de bunu yapıyor mu adam? Maalesef yapıyor değerli kardeşlerim. Çünkü şeytanın büyüğü orada. İnşallah hacca gideceğiz. Hacılarıma hep bunu anlatıyorum. Şeytanın büyüğü orada. Orada çünkü kabul edilmiş bir haccın karşılığı ancak cennettir diyor Peygamber ve hadisler ve ayetler. E tabi şeytan buna ne yapacak? Mani olacak. Şeytanın büyüğü orada. Zenciye şöyle aşağılayıcı bir şekilde bakarken zenci diyor ki boyayı mı beğenmedin yoksa boyayı yapanı, boyayanı mı beğenmedin? Boyacıyı mı beğenmedin? O zenci ne yapmıştı? Yani gidip özellikle onu mu seçmişti? Hayır. Bakın Mekke'yi fethettiği zaman Kabe'nin üstünde kim ezan okumuştu? Bilal-i Habeşi okumuştu. Kimdir o? Zenci bir köleydi, köleydi. Yani Mekke devrinde en basit insandı onlara göre bakın. Mekke devrinde en basit insandı. En düşük insandı. Ama peygamber ne yaptı bakın? Onu Kabe'nin üstüne çıkardı ve ona ezan okuttu. Yani en şerefli işi ona verdi bakın. Burada bize bir mesaj var. Diyor ki en inne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında en üstün olanınız takva ile en üstün olanınızdır. Yani orada o ezan okumaya layık bir sürü kişi vardı ama Cenab-ı Allah, şey, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'i seçti. Çünkü takva yönünden en üstün oydu belki de ona göre o anda.
Şu anda olsa vallahi okunmazlar. Bak size söyleyeyim. Şurada bizim küçümsediğimiz işte şunlar bunlar diyoruz ya, ismini söylemek istiyorum. Gel şurada bir ezan okusa şöyle bakarsın. Ulan şuna bak dersin ya. Hele hele bir de öncesi böyle günahkarsa, içki şu bu varsa tamam, o adam camiye bile almaz. Ama Peygamber ne yapmış? Kabe'nin damına çıkıp ezan okumuş. Evet. Farkımız burada. Birbirimize ne yapmayacağız değerli kardeşlerim? Alay etmeyeceğiz. Çünkü alay ettiğin zaman o karşıdaki senden üstün olur değerli cemaatimiz. Aman ha, buna dikkat edelim. Diğer maddemiz la telmizü. Birbirinizi ayıplamayın. Yapılan hatalar sebebiyle birbirini kınamamak, ayıplamamak gerekir değerli kardeşlerim. Niye? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kınamayınız, kınadığınız şey başınıza gelmedikçe ölmezsiniz. Evet, Allahu Ekber. <clears throat> Şahsen ben çocuklarda kınadığım şey bütün benim çocuklarımda var. Ya şu çocuk kışın çorapsız geziyor dedim. Şimdi benim çocuğum çorapsız geziyor. Şu çocuk işte şu kadar yaramaz diyordum. Şimdi benimki yaramaz. Çocuk olarak diyorum. Bir de bunu diğer şeylerden, daha kötü şeylerden var değerli kardeşlerim. Aman ha kınamayın. Bak kınadığınız şey başınıza gelir, gelecek yani ölmezsiniz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden tövbemizi yapalım. Ya Rabbi bir şey kınadıysam ondan tövbe ediyorum. Bakın hep beraber tövbe edelim. Ya Rabbi onu benim başıma verme diye tekrar tekrar tövbe etmek lazım. Evet. Ve la telmizu. Birbirimizi ayıplamayın. Çünkü ben şahsen şu anda işte seksen üç doğumluyum. kırk iki yaşında değilim. Birkaç ay sonra kırk ikiye gideceğim. Ee, ne kınadıysam başıma geldi bakın. Ne kınadıysam. O yüzden bir şey kınayacağım zaman şöyle kendime bir çeki düzen veriyorum. Estağfurullah diyorum. Ya Rabbi ben kınamadım diyorum. Çocuk olsun, sağlık olsun, eşi olsun, şusu olsun, busu olsun, neyi varsa kınamıyorum. Niye? Çünkü onu Cenab-ı Allah benim başıma verir. Ne yapacaksın? Dua edeceksin. Ya Rabbi bunu şu hatadan döndür, şu günahtan döndür, şu hasletten, e, şu günahlara dönüp de şu sevaplar işlememizi nasip böyle demek lazım. Diğer türlü aman ha ve la telmizu enfusekum. Birbirinizi ne yapmayın değerli kardeşlerim? Ayıplamayın. Evet. Ve la tenabezu bil elgab diğer maddemiz birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Bakın hutbemizin mevzusu Hucurat Suresi olduğu için bu sohbetimizi seçtik. Belki de imamlık hayatımda en çok yaptığım sohbet budur benim değerli kardeşlerim. Çünkü çok önemli maddeler, hayatımızı ilgilendiren maddeler, hayatımızı bir düzene sokan maddeler. İslam zaten önce bu hayatı düzene koymak için gelmiştir. Önce bu hayatı düzene koyar, yaşantımızı düzene koyar, ondan sonra ahiretimizi kazanmamıza vesile olur. Yani İslam şunu demiyor, namazını kıl, orucunu tut ama bütün üçkağıtçılıkları yap demiyor bakın.
Namazını kıl diyor ve salatu anil inne salate ten anil fahşa. Namazını kıl ve bu seni fuhşiyattan alıkoysun diyor. Eğer alıkoymuyorsa namaz boşa diyor. Evet. Önce ahlaklı olacağız. Bu dünyamızı düzene koyacağız. O yüzden malımız, canımız, ırzımız, namusumuz, dinimiz koruma altındadır İslamiyet'e göre. Buna beş e, önemli şey diyoruz biz Arapçada. Değil mi? Malımız koruma altında, hırsızlık yapan eli kesiliyor. Canımız muhafaza altında. Biri seni öldürürse, anneni babanı öldürürse ne istiyorsun? Kısas istiyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi ben de istiyorum. Namusumuz muhafaza altında. Biri zina ederse taşlanmak ve e, sopalanmak suretiyle ceza alıyor. Çoğaltabiliriz. Çoğaltabiliriz. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Peygamberimiz şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men da'a raculen bi gayri ismihi lesudhu el melaike. Bir kimse sevmediği bir lakapla çağırma, melekler ona lanet eder. Kardeşim adam istemiyor, bitti. İstiyorsa ayrı mesele ama istemiyorsa onun kul hakkına girersin. Bakın haçla ilgili bu ara çalışmamız fazla. Arafat'ta Cenab-ı Allah'a yalvarıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi bütün müminleri bağışla. Bütün müminleri bağışla. Ne diyor Cenab-ı Allah? Şirk, işle, şirk işlemeyecek. Bütün günahları affettim, kul hakkı hariç. Müzdelife'ye geliyor, orada dua ediyor. Ya Rabbi diyor, bütün günahları tam affettim diyor. Ama kul hakkı hariç diyor bakın. Kabul edilmiş bir haccın karşılığı cennettir. An, keveledet ümmühü, annesinden doğmuş gibidir. Ama kul hakkı gene hariç bakın. İşte burada ne var? Ve la tenabezu bil elgab, birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın, kul hakkına girersin. Bir hac değil, on hac yaparsan yine Cenab-ı Allah affetmiyor bakın. Bütün günahlarını öde ama kul hakkı diyor ki git onunla helalleş. Git onunla helalleş. O yüzden bakın daha nefes alıyoruz, yaşıyoruz, aklımız başımızda, gidin helalleşin. Yarın geç olabilir. Ama hocam tavuğuma kış dedi, köpeğime hoş dedi, şöyle yaptı, olsun. Git barış kardeşim ya. Yani ahiretini yakmaya değer mi şurada dünyada birkaç günlük sinir için, kavga için, gürültü için? Değmez. O yüzden aman ha kul hakkı, aman ha kul hakkı değerli kardeşlerim. Devam ediyoruz. Hucurat suresinden bahsediyoruz. Diğer maddemizde اِجْتَنِبُوا كَثِيرًا مِنَ الظَّنِّ, zannın birçoğundan sakının çünkü zannın bir kısmı günahtır değerli kardeşim. Peygamber şöyle buyuruyor, zanna kapılmaktan sakınınız, zan en fazla asılsız olabilen haber ve bilgi türüdür. Ya hoca şuradan geçti tamam kesin şöyle yapmıştır. Hocanın evinden biri şöyle çıktı ki tamam kesin böyle yapmıştır. Ahmet'in evin önüne falanca geçti tamam Ahmet şöyle yapmıştır. Ahmet falanca yerden çıktı tamam böyle olmuştur. Ya araştıracaksın ya.
Aleykümselam. Araştıracaksın, soruşturacaksın, zan etmeyeceksin. Zannedersen ne olur? Günaha girersin. Velev ki öyle bir şey yapmışsa bile biraz sonra gelecek. Ve la tecessesü, casusluk yapmaya, günah da gizli, sevap da gizli kardeşim. Günah işlemiş, sana ne? Öyle mi? Çok da araştırmayacaksın. Hazreti Hoca ne demişti? Bir tanesi hoca demiş, hoca biri elinde baklavayla gidiyordu demiş. E bana ne demiş? Ama senin eve gidiyordu. E sana ne demiş o zaman da? Doğru mu? Her şeyde karışmıyorsun kardeşim. Bırak herkes işini gücünü yapsın. Sorulduysa sana yol gösterirsin. Emri bil maruf nehy anil münker bunun dışındadır bakın. Şimdi bir adam günah işlediğini görüyorsan bana ne diyemezsin. Orası ayrı bir konu. Onu uyaracaksın. Bir defa, üç defa, beş defa yapmıyorsa ayrı mesele. Emri bil maruf. Cuma günü değil mi? Yanında elemanın var, arkadaşın, ya hadi tutacaksın elinden. Bugün Cuma'ya gidelim ya. Aziz Allah. Bugün Cuma'ya gidelim diyeceksin. Gitmiyorsa ayrı mesele. Ama sen ne yapacaksın? Emri bil maruf. Maruf emredeceksin. Evet. Aziz Allah. Zandan ve la tecessesü, birbirinizin kusurlarını mahremiyetten araştırmayın. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse, bakın burası çok önemli. Birinin bir açığını yakaladım. Şimdi canını okudum diyoruz değil mi şimdi? Vallahi bir yakalamaya diyor. Canını okuyorsa. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Ya kusursuz olan var mı? Ben dahil olmak üzere. Günahsız olan var mı şu anda? Yok. Hepimizin kusuru var. Sadece ortaya çıkmamış. Olay bu. Kimse bilmiyor. Yoksa kusursuz yok zaten. Ha birinin kusurunu yakaladıysan da onu ört ki yarın da Cenab-ı Allah senin o var olan kusurunu ne yapsın değerli kardeşlerim? Kıyamette örtsün. Ve la yagtab ba'dukum ba'za, birbirinizin gıybetini yapmayın. Üstünlük takva iledir diyoruz. Değerli kardeşlerim, bunları da söyledikten sonra vaktimiz doluyor. İnşallah hutbede de kalanını ne yapalım? Devam edelim. Cenab-ı Allah Hucurat suresindeki maddeleri uygulamamızı nasip eylesin. Uyguladıktan sonra da hayatımızı düzene koyanlardan eylesin. Hakiki manada bunu uygularsak zaten hayatımız düzene girer. Hayatımız düzene girince de ne olur değerli kardeşim? Cenneti, cemaliyi Allah'ın rızasında peşin peşin kazanmış oluruz. Cenab-ı Allah günümüzü mübarek eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar nasip eylesin. Kimin ne derdi varsa en hayırlı olanı versin. Hayırlısı yoksa, hayırlı değilse sabrını ihsan eylesin inşallah. Cuma mübarek olsun. El Fatiha.